Herkese merhabalar. İlk olarak İçim marka 500 gram süzme peynirle başlayacağız. Fiyatı 50 lira. 400 gram ağırlığındaki taze kaşar peyniri 65 lira. Torku marka 900 gram tam yağlı beyaz peynir 80 lira. Tat markasına ait 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 39,50. Tursil marka büyük boydaki sıvı deterjanın fiyatı ise 85 lira. Şekeroğlu marka 200 gram menengiç kahvesinin paket fiyatı 20 lira. 500 gram ağırlığındaki taze toz peynirinin fiyatı 60 lira. Alo'dan 10 kilogramlık toz deterjanların fiyatları 185 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 500 gram ağırlığındaki Bavnit marka piliç sosisin fiyatı 20 lira. 450 gram ağırlığındaki Torku marka süzme peyniri 45 lira. Werner'den büyük boydaki 5 litre çamaşır yumuşatıcının fiyatı 67 lira. Fairy'den 22 adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 115 lira. 500 gram ağırlığındaki CP Piliç'ten kokteyl sosisin paketi 20 lira. İçim marka 500 gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı ise 60 lira. Seydoğlu marka 350 gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı 18 lira. Murat Bey marka 200 gram ağırlığındaki burgu peynirinin fiyatı 45 lira. Knorr markasına ait çorba çeşitinin fiyatları 10 lira. Keskinoğlu marka 500 gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosislerin paket fiyatları 20 lira. 22 adetten oluşan Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 91 lira. Persil'den 5,5 kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı 125 lira. 10 adetten oluşan Nescafe 3'ü bir aradanın fiyatı 20 lira. 3x80 gram ağırlığındaki ton balığının fiyatı 34,50. Kızılay marka 6 adetten oluşan sade maden suyunun fiyatı 20 lira. 7 kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar için toz deterjanı 120 lira. Şekeroğlu marka 200 gram Osmanlı kahvesinin fiyatı ise 20 lira. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 55 lira. İçim marka 3 adetten oluşan labne peynirinin fiyatı 52 lira. 500 gram ağırlığındaki tam yağlı toz peynirinin fiyatı 70 lira. Lezita marka 450 gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosislerin fiyatları 18,50. 100 gram ağırlığındaki Kahve Dünyası markasına ait Türk kahvesinin fiyatı 20 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki 5 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı 48,50. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 5 litre ağırlığındaki ABC yumuşatıcı 44,50.
1500 milim ağırlığındaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı ise 24,50. Pofu marka 12 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 52 lira. Tahsildaroğlu marka 450 gram klasik inek peynirin fiyatı 80 lira. Solo marka 90 adetten oluşan ıslak havlunun fiyatı 10,50. Tat markasına ait 550 gram ağırlığındaki tatlı biber salçasının fiyatı 36,50. Bir Yağ marka 2 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 79 lira. Kızılay marka 6 adetten oluşan sade maden suyunun fiyatı 17,50. Bu hafta BİM marketlerde 400 gram ağırlığındaki erişte çeşitlerinin fiyatları 16,50. Namet marka 240 gram ağırlığındaki kangal sucuğun fiyatı 60 lira. Mutlu Kovan marka 1 kilogram ağırlığındaki yaylı ova çiçek balının fiyatı 99,50. Tamek marka 680 gram karışık turşunun kavanoz fiyatı 15,50. Çaykur marka 1 kilogram kamelya çayın paket fiyatı 74,50. Bir Yağ marka 1 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 44,50. 310 gram ağırlığındaki reçel çeşidinin fiyatları 22,50. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün paketi 17,50. 1 kilogram ağırlığındaki organik kırmızı mercimek ve nohutun fiyatı 32,50. 330 gram ağırlığındaki yer fıstığı kremasının fiyatı 39,50. Yudum marka 1,25 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 49 lira. Sütaş markasına ait 1 litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı 19,50. Knorr markasına ait çorba çeşitlerinin fiyatları 9,50. 1 litre ağırlığındaki İçim markasına ait laktozsuz sütün fiyatı 19,50. 750 milim ağırlığındaki sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 16 lira. 6 adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı 25 lira. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. 32 adetten oluşan Sofya tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. 330 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 32 lira. 8 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı ise 22,50. 750 milim ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı 9,50. Sek markasına ait 180 gram labne peyniri 15,50. Piril marka büyük boydaki sıvı bulaşık deterjanının fiyatı 57,50. 500 gram ağırlığındaki İçim marka tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 38,50. Bolmix'ten 700 gram ağırlığındaki vişne reçelinin fiyatı 35 lira. Torku marka 500 gram ağırlığındaki kakaolu helvanın paket fiyatı 45 lira. Yudum marka 4 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 140 lira.
Pınar marka 500 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı 55 lira. 300 gram ağırlığındaki eski kaşar peynirinin fiyatı 50 lira. İçim markasına ait 200 gram ağırlığındaki labne peyniri 20 lira. 400 gram ağırlığında olanın fiyatı ise 37 lira. Tahsildaroğlu marka 350 gram lor peyniri 23 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Torku markasına ait 400 gram ağırlığındaki labne peyniri 40 lira. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki laktozsuz sütün paket fiyatı 21 lira. 350 gram ağırlığındaki dilimli toz peynirin fiyatı 65 lira. Pınar marka 300 gram ağırlığındaki krem peynirin fiyatı ise 35 lira. Videoyu izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.